Bir önceki derste AppBundle nasıl alınır onu göstermiştik. Şimdi build A P K nasıl aldığımızı buradaki e, komutu yazarak, konsola yazarak o şekilde alacağımızı söylemeliyim. Buradaki kopya, buradaki kodu kopyaladıktan sonra alabiliyoruz. Şimdi Google Play Console'a nasıl yükleyeceğiz uygulamamızı onu göstereceğim. Google Play Console diye yazıyoruz, tıklıyoruz. Giriş istiyor bu. Kullanıcı geliş, geliştirici hesabı için yaklaşık yirmi yirmi beş dolar olması lazım. Kullanıcı hesabımızı açtıktan sonra giriş yapıyoruz. Genel karşılayan tema bu şekilde. Burada iki tane uygulamam var. Şuradan uygulama oluştur diyor, diyoruz. Uygulama adını not defterim olarak yazıyoruz. Dili Türkçe. Uygulama mı, oyun mu onu seçiyoruz. Benim yazdığım program uygulama şeklinde. Ücretsiz ya da ücretli. Ücretsiz seçeceğim. Tekrar e, ücretli seçersem ücretsize tekrar çevirebiliyorum. Fakat ücretsiz seçersem ücretliye çeviremiyorum. Onu en baştan belirlemeniz lazım. Bunları onaylıyoruz. Uygulama oluştura tıklıyoruz. Yükleniyor. Kontrol paneline geldik. Buradan e, yavaş yavaş e, istenilenleri yapacağız. Uygulamamızın kurulumu, görevleri açalım. Buradan uygulama erişimine tıklıyoruz. Tüm işlevleri özel erişim olmadan kullanabilir. Bunları kaydet diyoruz. Burada olabildiğince hepsini bu şekilde tik yapıp onaylıyoruz. Reklam içeriyor mu uygulamamız? Normalde içermiyor. Yani normalde yazdığım reklam içermiyor. Fakat reklam içereni de yapılabilir. Daha sonra ekleyebilirim. Bu da kaydedildi. Kontrol paneline tekrar geliyoruz. İçerik derecelendirmeye tıklıyoruz. Anketi başlat diyoruz. İçerikle alakalı bir, birkaç soru olacak. E-posta adresini giriyoruz. Kişisel e-posta adresimi yazıyorum buraya. Siz de kendi kişisel e-posta adresinizi yazabilirsiniz. Bundan sonra kategorimizi seçiyoruz. Programımız hangi kategoriye uygun diye. Buradan ben verimlilik seçiyorum. Siz de kendi oluşturduğunuz programa göre seçebilirsiniz. Ee, şiddet içeriyor mu? Hayır. Cinsellik içeriyor mu? Hayır. Ya, e, rahatsız edici dil var mı? Hayır. Uyuşturucu maddeler falan var mı? Hayır. Yaş kısıtlaması, alkol, ateşli silahlar var mı? Hayır. Çeşitli ıvır zıvır şeyler. Ee, bunlara hayır deyip geçiyoruz hepsine.
Dijital ürünler satın almalarına olanak sağlıyor mu? Hayır. İleride uygulama içi satın alımlar yapabilirim belki. O zaman evet diyebilirim. Bunlara hayır diye geçiyoruz. Kaydet dedikten sonra ileri tuşuna basıyoruz. Avrupa'da PEGI üç, Almanya'da tüm yaşlar, dünyada öyle, Rusya'da artı üç, Güney Kore'de de artı üç derecelendirildi. Gönder dedikten sonra bu işlem de tamamlanmıştır. Kontrol paneline tekrar geliyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hedef kitleyi seçmemiz lazım. Normalde e, tüm yaş grupları oluyor. Bunlar otomatik olmuyor. Gerekli işte birkaç sertifikalar falan istiyor. Yaş kısıtlaması var mı çocuklara karşı? Hayır. Genel bilgilendirme yapıp kaydetmemizi bekliyor. Kaydediyoruz. Kaydedildi. Kontrol paneline geliyoruz tekrar. Haber uygulamaları. Uygulamanız haber uygulaması hayır değil. Not defterim. Kontrol paneline tekrar geldik. Bir uygulama kategorisi seçip şimdi kategori seçeceğiz. Uygulama mı oyun mu en başta belirlemiştik. Tekrar belirleyelim uygulama olduğunu. Kategori olarak da şöyle bakalım. Bakalım ne olabilir? Verimlilik olabilir aslında. Verimliliği seçelim. Etiketler kısmına bakalım. Şuradan bir verimlilik yazalım. Çıkacak mı? Ya da not defteri yok, çıkmadı. Bakalım şöyle aşağı doğru. Yok. Tekrar yazalım. Yok, çıkmıyor. Defter yazsak o da yok. Neyse, etiketleri sonra yazarız. E-posta adresimiz bu Google Play'de gözükecek e-posta adresini yazıyoruz buraya. Girelim. Google Play Store'da yüklediğimizde uygulamanın en alt kısmında e, kullanıcılara gözüken e-posta adresimiz burası. Telefon numarası isterseniz girebilirsiniz. Web adresiniz varsa girebilirsiniz. altmış günlük reklam yap diye otomatik kayıt kaydettik. Kontrol paneline geliyoruz tekrardan. Son bir işlem kaldı sanırım. Mağaza girişinizi oluşturun. Buradan uygulamanın adı, kısa bir açıklama yazalım şuraya.
Ee, anlık kaydedebileceğiniz notlarınızı bu uygulamaya yazabilirsiniz. Ve kısa not açıklamalarla programın ne amaçla üretildiği yazıyorsunuz. Burası uzun açıklama. Buraya programla alakalı detaylı uzun uzun yazabilirsiniz. Ben bu şekilde yazdım şimdilik. Yazdığınız notların öncelik sırasına göre öncelik sırası içeriği bulunuyor. Bu şekilde burayı buraları ben hızlı hızlı geçiyorum. Siz detaylı bir şekilde buraları doldurun. Programla alakalı kullanıcı neden kullanmalı bunu? Niçin bunu kullanmalı? Programınızın öne çıkan özelliklerini, tüm özelliklerini bu uzun açıklama kısmına yazabilirsiniz. Kısa açıklama yerine de böyle hemen hızlıca okuyabilecek şekilde kısa, net, öz, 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 öz olsun yeter. Şimdi uygulama simgesine geliyoruz. Yüklemeden önce şuradakine bakalım. beş yüz on ikiye beş yüz on iki istiyor. Masa üstümde bir tane JPEG vardı, defter. Bir web sitesi açacağım. Burayı kaydedebilin. İkon ayarlama sitesi burası. Şurayı küçültelim. Bu sayfa linkini size paylaşacağım arkadaşlar. Şunu aşağı atalım. Şunu sürükleyelim. Buradan boyutlandırıyoruz. Padding değerini arttırıyoruz. Burada genel ayarlamalar var. İndirelim. Daha önce indirmişim. Üç, bu üçüncü kez oluyor. Sağ tıklayıp WinRAR'dan dosyaları ayıkla diyoruz. Tamam diyoruz. Aşağıda çıktı dosya. Buna tıklayalım. Burası beş yüz on ikilik kısım. Buraya yükleyeceğiz. Yükle dedik. Şunu sürükleyelim yüklenin üzerine. Şu an yükleniyor. beş yüz on iki beş yüz on iki olması lazım. Buna dikkat edin. Tamamdır. Yüklendi. Gayet güzel. Ee, özel grafiği de bin yirmi dörde beş yüz ayarlamamız lazım. Ee, Photoshop'u açalım. Burası artık kişisel bilgi oluyor. Photoshop bilginize bağlı. Ufak bir Photoshop yapacağız. Sadece boyutlandırma yapacağız. Dosya deyip aç diyoruz. Masa üstümüzdeki defteri açıyoruz.
Bunu yeniden boyutlandıracağız. Şurayı çift tıklayalım. Tamam diyelim. Görüntü boyutuna geliyoruz. Genişliğe, yükseklik. Oranları koru kısmı var. Burayı tikli, tiki kaldırın. bin yirmi dörde beş yüz yazıyoruz. Tamam dedikten sonra bu şekilde alıyor. Biraz tabi özensiz oluyor ama bunu siz daha güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Masa üstüne kaydedelim. P N G olarak. Ee, nerede bu? Heh. P N G olarak kaydediyorum. Kaydettik. Bunu kapatabilirim. Kaydetmeyelim onu. Bunu küçülttük. P N G olarak kaydettiğimiz dosyayı bu kısma sürükleyip bırakacağız. bin yirmi dörde beş yüz olması lazım. Buna dikkat edin. Video, video içeriği ise YouTube'da e, programımızla alakalı video varsa onu yükleyebilirsiniz. Ekran fotoğrafları için yükle kısmına gelelim. En az dört tane fotoğraf istiyor. Screenshot alabilirsiniz. Ben almayı unuttum yanlışlıkla. Şimdi bunu bir deneyelim. Tekrar olacak mı acaba? İki kere yan yana olmuyor. İki kere yan yana olmuyor. O zaman başka bir uygulama için oluşturduğum ekran fotoğrafları vardı burada. Bunları şimdilik geçici süreliğine yükleyelim. En azından nasıl olduğunu görmeniz için. Şunu silelim. Buraya yükleniyor. Dediğim gibi burada screenshot alıp programla alakalı içeriği tanıtmak için, tablet için yedi inç görüntüler. Bunları ayrı ayrı bu şekilde de alabilirsiniz. Ben hızlıca göstermek için ee, bu şekilde hemen gösteriyorum. En az dört, en fazla sekiz tane fotoğraf alabiliyor burası. Hepsi yani. Burada da aynı. Hızlıca seçelim. Bunlar kaydolduktan sonra, indikten sonra, upload olduktan sonra kaydedeceğiz. Kaydede bastık. Şu an kaydedildi. Kontrol paneline gelelim. Tamamdır. Not defteri ikonumuz gelmiş. Şimdi uygulamanızı yayınla kısmına geçiyoruz artık. Ülke bölge seçelim. Burada ülke bölge seçmeyi, e, hepsini seçmeye de bilirsiniz. Kapalı test, açık test. Açık teste gelelim. Açık teste ülkeler, bölgeler. Ülkelere göre işte kanunlar var. E, belki sizin yazdığınız program içeriği o ülkenin kanununa uymayabilir. E, ben şimdilik hepsini seçtim. Ülkeleri ekle diyorum. Ekliyoruz.
Bunu araştırarak yapabilirsiniz, devam edebilirsiniz. Açık testi yaptık. Bu şekilde hepsi gözüküyor. Üretime geçelim. Üretimde de ülkeler, bölgeleri aktif edelim. Ekliyoruz bu şekilde. yüz yetmiş altı ülke var. Tamamdır, eklendi. Tekrar açık teste geliyoruz. Buradan yeni sürüm oluştur diyoruz. Yeni sürüme tıkladık. Burada Google Play imzalama var. Her program başı bu, bunu yapıyoruz. Devam et diyoruz. Kendi imzasını atıyor. Buradan AppBundle ya da A P K olarak yükleyebiliyoruz. Yükle diyelim. Geçen videoda çıkardığımız AppBundle'ı bulup buraya yükleyeceğiz. Buraya çıkarmıştım dosyasını. Burada tıklayalım. Bu biraz uzun sürebilir. Ben burayı hızlandıracağım. Sürüm adını e, girelim. Bura kullanıcılarda gözükmez ama sizin görebileceğiniz şekilde kullanıcı adı girebilirsiniz diyor. Ben buraya ilk sürüm bir nokta sıfır yazacağım. Sürüm notları olarak da bu sürümle alakalı, ilk sürüm yani bu sürümle ala-, alakalı, e, notlarımızı düşüyoruz. Ne yazsak? Not defteri, deneme programı, bu şekilde bunu yazdık. Buraya da görselleştirmelerde görselleştirmede iyileştirme yapılmıştır, uygulanmıştır. Bu şekilde bunu biraz hızlandıracağım. Bu internet hızına bağlı olarak, e, yükleme hızı ona göre oluyor. Burayı bekliyoruz. Hızlandırdım bu videoyu. Evet, yüklendi. AppBundle olarak dosya türü AppBundle, sürüm bir sıfır, A P I on altı artı, ekran düzeyleri, yani screenshot aldığımız ekran dört tane var. Kaydet diyoruz. Tekrar gösteriyor bize herhangi bir yerde düzeltme var mı diye. Sürümü incele diyoruz. Bir tane uyarı aldık. Sıkıntı yok. Bunu yapmasak da olur. Açık test kanalının sunumu başlat diyoruz. Kullanıma sun diyoruz. Tamamdır. Bu sürüm artık incelemede, e, onay geldikten sonra açık test kullanıcılar, test kullanıcılar açık testten de bunu test edebiliyorlar.
Üretim kısmına geçelim şimdi. Üretim kısmı sürümle oluştur. Şuradan yeni sürüm oluşturalım. Hmm, gelmemiş. Silelim şunu. Sürüm oluştur. Şuraya bakalım bir. Şurada yönet kısmını kendimize etkinleştirelim. Yayınlamadan önce bizim onayımız olsun diye. Üretime tekrar bir gelelim. Ee, açık teste bakalım. bir sıfır incelemede şu an. Deneme kodu. Ülkeler. bir sıfır. Şu an bir sıkıntı yok da. Açık test ee, şu an sınırsız sayıda, istersek şuradan e-posta yapıp belli kişiler test edebilir diye. Üretime tekrar gelelim arkadaşlar. Ülkeler seçili mi tekrar kontrol edelim. Seçili. Sürüm, sürüm oluştur diyelim. Yeni sürüm oluştura tıkladık. Buradan yükle kısmına tıklayalım. Tekrar bir yüklemeye çalışalım. Sürümün adına ilk sürüm diyelim. Bu da aynı şekilde. O kullanıcı buraları görmüyor. Burası sadece bizim göreceğimiz alan oluyor buralar. Kullanıcı sadece şu sürüm notlarını görüyor. Siz yazdığınız sürüm notları kullanıcı tarafından gözüküyor Google Play Store'da. Görsellerde iyileştirme yapılmıştır diye yazalım buraya. Hızlandırdım biraz burayı. Sonradan fark ettim. E, yeniden yüklemeyecekmişiz. Hata alıyoruz çünkü. Birazdan hatayı göreceğiz. Hem hatayı göre göre hatadan uzaklaşmamız lazım. Hatayı gördük. Zaten var diyor. Kitaplıktan seçeceğiz. AppBundle tıklayalım. Sürüme ekle diyelim. Tamamdır. Aşağı eklendi. Sonra kaydet basıyoruz. Tamamdır. Buralar tamam. Sürümü incele. Tekrar daha önceki aynı uyarı çıkmıştı. Bunda sıkıntı yok. Üretim kanalına sun. Bu şekilde sunuyoruz. Bu şekilde ilk sürüm incelemede şu an. beş on gün sürebilir. Buradan e, düşüyor, buraya düşüyor onaylamanız için. Burada da gösterebilirim. İncelemede diyor. Bu şekilde beş on gün sürebilir bu inceleme. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.